En çok sevdiğimiz kelime paydos. Kaşe, repo, klaket çakmak şu. Kadrajı boşalt. Sıfırdan gel.
Hop, kadraja girdin. Aşağıya gel. Sağa yap. Biraz daha aç.
Sınırlarım bu mu?
Evet.
Devamlılık.
Saçların devamlılığı bozuldu.
Evet, <laughs> saçlarım devamlı bozuldu şu an. Ve trafik yapmak reji asistanı için zordur. En nefret ettiğim işlerden biriydi. Çok zor ve sıkıcı bir iş. Ve benim kadar dikkatsiz bir insan için özellikle.
Evet, seni yapmaman lazım. Net.
Yaptım ama işte bir sıkıntı. Merhaba, ben Irmak Cora. Video yapımcısıyım ve yönetmenim. Bu videoda size film sektörü terimlerinden bahsedeceğim. Bence eğlenceli bir video olacak. Çünkü sektör dışındaki insanlar ya da sektöre yeni giriş yapan, ilk kez sete gidecek insanlar bu jargondan haberdar değiller. Ya da işte yarım yamalak duyduğunuz kadarıyla haberdarsınız. Setlerde, film sektöründe, dizi sektöründe sıklıkla kullanılan terimlere ve jargonlara yer verip bunların ne demek olduğunu size çok kısaca açıklayacağım. Bugün kamera arkasında Burak da var. Çünkü Burak da görüntü yönetmeni olduğu için benim aklıma gelmeyen ya da beni destekleyecek, bana yardımcı olacak konuşmalar yapacak. Burak'a da mikrofon bağladım.
Merhaba.
Bu videoyu böyle bir eğitici video gibi düşünmeyin. Hani sıralamadım. Şimdi aklımıza geldikçe aa o da vardı, bu da vardı filan diye size sohbet havasında bahsedeceğim. Videoya başlamadan önce sizden iki tane ricam olacak. Bu videodan ve diğer videolarımdan faydalanıyorsanız arkadaşlarınızla paylaşın veya sosyal medya hesaplarında paylaşın. Daha çok kişiye yayılsın. İkinci ricam da şu. Lütfen bana soracağınız bütün soruları videomun altındaki yorumlara yazın. Ben emin olun herkesin yazdığı şeye yetişmeye çalışıyorum. Ama aynı soruyu soran 30 kişi oluyor. DM'den ya da e-mail'den geldiği için gerçekten yazarak bunlara yetişemiyorum. O yüzden lütfen bütün soracaklarınızı yorumlara yazın. Şimdi başlıyoruz. Bu terimlerin bazıları Türkçe, bazıları argo, <laughs> nereden geldiğini bilmediğim, bazıları da İngilizceden ve Fransızcadan gelme. Bazı setlerde bu terimlerin İngilizcesi tercih ediliyor. Çünkü o setlerde çalışan teknik ekiplerin bir kısmı yabancı olabiliyor. İşte görüntü yönetmeni yabancı olabiliyor. Yabancı bir oyuncu olabiliyor. Yönetmen reklamların bir kısmında yabancı olabiliyor. Bu yüzden bu terimlerin İngilizcesinde sıklıkla karşılaşıyoruz. Siz İngilizce bilmiyor olsanız dahi bu videoyu izledikten sonra o jargonu, o terimi duyduğunuzda ha bu bu demekti diye hatırlarsınız, beni anarsınız. Her gün ve en sıklıkla kullandığımız, en çok sevdiğimiz kelime paydos. Paydos lafı duyanın yüzü güler arkadaşlar. Rejinin ağzından paydos kelimesinin çıkmasını bütün teknik ekip bütün gün boyunca bekler.
Paydos'tan sonra da dünya güzelleşir. Ne demek paydos? Bu iş günü bitti demek. Paydos dendiğinde o demek oluyor ki bugünkü işimiz burada bitti. Herkes kendi ekipmanını, eşyasını derleyip toplayıp seti terk edebilir demek. Paydos bu demek. Bir de İngilizce'de it's a wrap diyorlar.
<laughs> It's a wrap.
Sonra ikinci en sevdiğimiz film sektörü terimi repo. Repo izin günü demek arkadaşlar.
Sen bakıyorum hep tatillerden başladın.
Evet. Repo izin günü demek. O gün çalışılmaz, sete gidilmez, hiçbir iş yapılmaz. Ama rejiyseniz, bilmem kostümseniz falan o günde maalesef iş yapmanız gerekebiliyor. Repo günü demek iş yapmadığınız, çalışmadığınız tatil günü, izin günü demek.
Nereden geliyor acaba?
Repo mu? Ay kesin Fransızcadan geliyordur.
Hmm.
Şimdi merak ettik. Burak Google'ladı repoyu. Fransızca değil İspanyolcadan geliyormuş. Aşağı yazacağım. Reposo diye bir kelimeden geliyormuş. İspanyolca'da dinlenme demekmiş. Yanlışsam düzeltin. <laughs> İspanyolcaya dair hiçbir fikrim yok. Buradan şeye bağlayacağım. Repo aslında para piyasalarında da bir yatırım aracı. Repo izin günüdür. İzin gününden bir gün önce yatar genellikle bizim haftalıklar. En sevdiğimiz üçüncü kelime kaşe. Kaşe ödeme demek arkadaşlar. Film ve dizi sektöründe çalışıyorsanız haftalık ödeme alırız. Haftalık kaşe. Reklam sektöründe çalışıyorsanız da setlere gittiğiniz reklam günü sayısı kadar kaşe alırsınız. Bir günlük kaşe, bir haftalık kaşe bu şekilde geçer. Aldığımız ücretin adına, miktarına kaşe diyoruz. Yani kaşe kaşe diye duyarsanız sette para demek. O zaman şimdi çekim terimlerine geliyorum. Sette kayda girmeden önce kayıt sırasında komut olarak duyacağınız birçok terim var. Bunlar eş anlamlı olarak tür tür. Kimisi öyle der, kimisi böyle der. Mesela kayıt. Kayıt akıyor mu? Kayıtta mıyız? Biz genellikle akıyor, aksın filan diye kullanırız. Şöyle komut gelir genelde yardımcı yönetmenden. Ses aksın, sesçi der ki akıyor. Kamera aksın diye komut verir. Kamera der ki akıyor. Sonra da oyun, yani action. <laughs> Oyuncuya komut verir yönetmen. Akıyor demek şu demek. Komutunu duydum, kayda girdim ve şu anda kayıt akar vaziyette. Yani dönüyor. Dönüyor da derler. Eskiden filmler vardı ya, bant ve filmler varken, dijital teknoloji yokken film ve bant kameranın içinde ve ses artık kasetin, bantın içinde dönüyordu gerçekten. O yüzden oradan kalma bir ağız alışkanlığıyla bazı kameramanlar, görüntü yönetmenleri, asistanlar dönüyor da der. Bu da yine akıyor demek. Yani güvenilir kayıt sınırları içindeyim demek.
Aslında akıyor dediği zaten film akıyor.
Ha, evet, film akıyor.
Zaten geliyor. Kayıttayım demek işte.
Bazı kişiler ağız alışkanlığıyla bunun İngilizcesini söyler. Roll sound derler. Sesçi de der ki rolling der. Genellikle reklam setlerinde yabancı ekip çok olduğu için ve şu an işte Netflix, Disney, Amazon gibi şirketler de ülkemize çok fazla iş çektiği için şu dönemlerde artık bunların İngilizcelerini çok fazla duyarsınız. Oyuncuya oyun verirken de Yönetmen oyun der ya da action diyen de var. Oyun demek oyuncuya başlayabilirsin, performansına başlayabilirsin demek.
Komut zinciri var kayda girmeden önce. İşte özellikle kayıtla görüntüyü ayrı yerlere kaydediyorsanız, ayrı ayrı kaydederken de görüntü ve sesi her şeyin kayda girdiğinden emin olmak gerekiyor. Onun için de normalde reji asistanı işte ilk ses diyor, akıyor diyor veya kayıtta diyor. Ondan sonra kamera diyor. Kamera da aktığını belirtiyor. Ama burada tabii şöyle bir şey vardı. Eskiden negatiflerde filmin belli bir hıza ulaşması gerekiyordu. O yüzden speed derdik biz. 25 kareye bulduğunda kamera. Bu mekanik bir sistem olduğu için anında hızına ulaşmıyordu. 2-3 saniye sonrasında ancak kayda giriyordu. Eskiden dijital kameralar da hatta hatırlarsınız düğmeye basınca hemen kayda girmiyordu.
Şu an hala öyle. Benim iPhone'umda kayıt düğmesine bastıktan bir saniye sonra akmaya başlıyor kayıt.
Herkesin o gelir bildirimi alması gerekiyor. Yani kamera asistanı kayıtta demesi gerekiyor ki kaydın içinde kalsın. Kesme noktası olsun.
Yani Burak'ın demek istediği şey şu aslında. İlk kez kamera önüne geçecek bir oyuncuysanız yönetmenin oyun demesini beklemeden yanlış komutla performansınıza başlarsanız iptal, tekrar alınır. Yönetmen kameramandan gelen akıyor bu komutu bekliyor ki yani performans kayıt dışı kalmasın. Yani kamera hızını buldu. Oyunun tümü artık güvenli sınırlar içinde kaydedilmeye uygun vaziyette. Bu demek. Tecrübesiz bir oyuncu olarak ilk kez kamera önüne geçiyorsanız ve aceleyle yönetmen oyun demeden ya da yardımcı yönetmenin oyun demesini beklemeden başlarsanız <laughs> olmaz, tekrar alınır. Madem tekrar alınıra geldik, o zaman sette her kayıtta kullandığımız nesnelerden biri klaket. Klaket lafını çok duymuşsunuzdur. İşte bu, <laughs> size burada bir klaket getirdim. Üst yazıları birazcık eski. Yönetmen de arkadaşım bu projedeki. Klaket çakmak şu. Kamera asistanı akıyor dedikten sonra klaketçiye de çak ya da clap diyor. Klaketçi çakıyor ve mümkün olan en hızlı şekilde kaçıyor, kadrajı boşaltıyor. Bu klaketi de başka bir videomda anlatmıştım. Ses eşlemek için kullanıyoruz. Ses ayrı kaydedildiği için görüntü ve ses bu çak sesinden veya artık yeni teknolojiyle üstünde akan time kodlardan kurguda eşleniyor. Klaketin üstünde yazan şeyler var. Sahne, plan, tekrar. Genellikle artık take deniyor.
Rol aslında kameranın üzerine taktığımız her magazin sonuçta işaretleniyor. O da işte bir rakamla gidiyordu. Onu belirtiyor o da. Yani hangi sahne hangi rolda.
Şimdi buraya rol bölümüne
Biz kartları yazıyoruz artık.
kart yazılıyor. Hangi sahneler hangi karttaydı? Sonra o kart işte DIT mi diyordunuz? DIT tarafından hard diske aktarılıyor. Onların da yine kayıtları tutulup posta gidiyor.
Biz bu mesela kurumsal bir işin çekimi. O yüzden aslında bakarsan bir sahne çekiyoruz gibi bir durum var. Normalde film...
Senaryolu iş olduğunda sahne 13 yazılıyor buraya.
Evet.
Plan bölümüne de take yani tekrar bölümüne de sahne 13 1'e 1.
Şu anda video yazan kısma hem sahne hem planı yazıyorsun. Sahne slash plan geliyor. Diğer tarafa da tekrar Yani çünkü biz bir şeyi aslında bir kere çekmiyoruz.
Doğru.
3 kere 4 kere çekiyoruz.
Sahne 13'e 1, take 1. Tekrar yani. Take tekrar demek. Tekrar 1. Sahne 13'e 1, take 2. Bu şekilde geçiyor bu da. Bunları da işte reji asistanıysanız zaten öğreniyorsunuz. Değilseniz çok da önemli değil.
Bu arada klaket setteki en stresli iştir. Çünkü oradaki her şeyin bir normal reji asistanı, genelde ikinci asistanla, klakette genelde kamera üçüncü asistanıdır. İkisi ortaklaşa sonuçta planları tutuyorlar. Ne oluyor ne bitiyor. Orada hata yapmamak gerekiyor. Bir de onu sette canlı canlı okuyorsunuz hızlı hızlı.
Bir de kaçman gerekiyor. Yanlış okursan yandın.
Evet.
Hızlı kaçamazsan yönetmenden fırça yiyorsun <laughs> falan. Zor bir iş. Bunu zaten buna şeyde gireriz. Film sektörü meslekleri diye ayrı bir video çekeceğim.
He.
Sette kim ne iş yapıyor ona o zaman gireriz detaylarına gene.
Tamam.
Ha, eskiden bir de şey vardı. Diyelim ki plan kabul edildi. Yönetmen okeyledi, onayladı. Yeni bir plana geçileceği zaman check the gate derdik.
Hı hı.
Değil mi? Check the gate yazarım şeye. Şu an öyle bir şey kullanılmıyor değil mi?
Yok, kullanmıyoruz ama check the gate'in nedeni şeydi, negatif.
Filmin üstünde toz kaldı mı? Ona bak. Check the gate, toz.
Yok, toz kaldı mı değil. Yani şöyle bir film, o aslında bir film şeridi ve sürtünüyor her tarafa. Sürtündüğü için o sürtünmelerde toz çıkıyor. O yüzden her plan sonrasında objektif çıkartılıp gate dediğimiz yerde objektif taktığımız yer. Orada filmi gördüğünüz kısım. O yüzden her negatif çekimlerde şey yapıyorduk. Her plan sonrasında objektifi çıkartıp oraya bakıyorduk. Bir şey var mı, kıl tüyü geldi mi diye. Ona check the gate diyorduk. Check the gate'den onay geldikten sonra diğer plana geçiliyordu.
Okey, yani gate temizse yeni plana geçebiliriz demek.
Evet. Pisse tekrar çekiliyordu.
Gate'in pis olduğuna denk geldin mi hiç?
Tabii canım, çok.
Eski filmlerde hep görürsünüz. Arada böyle bir çizik atar, kıl atar.
<laughs>
İşte check the gate bu yüzden.
İşte Yeşilçam'da görürsünüz böyle köşede bir şey böyle sallanır tık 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 böyle.
<laughs> Peki şu an yok ama değil mi?
Ondan. Yok, şu anda zaten sensör var artık orada.
Dijital teknolojide.
Zaten bir de şey, yani yine toz oluyor bu arada, olmuyor değil. Onu temizliyoruz. Sensörü zaten hiçbir zaman temizlememek gerekiyor da. Genelde objektifinizi falan temiz tutarsanız ve orası temiz olursa zaten bir şey girmiyor.
Ondan sonra şey var mesela, set saati, hareket saati. İlk defa duyanlar için değişik gelebilir belki de, hemen yer vereyim. Set saati şudur. Set saati 9 verildiyse eğer sabah 9'da bütün teknik ekipler sette olmak zorunda. Serviste geliyorsan bir de hareket saati var. Hareket saati de servis diyelim Haldun Taner'in önünden kalkacak. 8'de kalkacak. Herkesin 8'de serviste hazır olması gerekiyor. Hareket saati de bu. Bir de oyuncular için olan set saati var. O da teknik ekipten genelde 1 ya da 2 saat sonra oluyor. Duruma göre değişiyor ya da ne zaman çekilecekse.
Tabii Irmak'ın 9 olarak verdiği set saati çok iyimser bir <laughs> saat. Normalde bu yazın 5 falan oluyor. Kışın da en kötü 6, 7 oralarda.
6.30. <laughs> Film sektörünün çalışma koşullarının zorluğundan bahsettiğim başka bir videom var. Onun da linkini Buraya koyarım gene. O tür videolara devam edeceğim. Film çekerken sette en sık kullandığımız terimlerden bir tanesi de day for night, night for day. Şimdi bu İngilizce ama biz bunun Türkçesini de sıklıkla kullanıyorduk eskiden. Şu an doğru Türkçesi aklıma gelmiyor. Geceyi gündüz yapmak ya da gündüzü gece yapmak mı diyorduk? Nasıl kullanıyorduk Türkçesini? Nasıl unuturum ben bunu ya? Bazı sahneler özellikle ev içi, kapalı alanda, camları kapatılabilen, gün ışığı kısıtlanıp engellenebilen mekanlardaki çekilen bazı sahneler gerçek zamandan ışıkla değiştirilir. Gece planları yetişmez, gündüze devam edeceksindir. Şu anda dışarıda gecedir. Bu evin içinde gündüz yaratacaksındır. Bunu nasıl yaratıyoruz? Işıkla yaratıyoruz. Bunu ifade etmek için genellikle set ekibi içinde kullanılır. Bu senaryo aşamasında yapılan bir şey değil. İşler <laughs> yetişmediğinde ya da işler ters gittiğinde genellikle sıklıkla yaptığımız bir şey. Ya da platoda, stüdyoda zaten hiç gün ışığı almayan bir yerde çalışıyorsak onun için de kullanılabilir. Şimdi zaten Burak hemen girecek. Şu an nasıl kullanılıyorsa yorumlara yazın. Ben unutmuşum. Gündüzse biz burada gece sahnesi çekeceksek camların tamamını siyah fon perdeleriyle ya da işte siyah bir şeyle kapatıyoruz. İçeriye hiçbir şekilde gün ışığı sızdırmıyoruz. Ve bu kapalı alanda gece ışığı yaparak çalışıyoruz. Geceyi gün yapmaksa şöyle, şu an hava kararmış artık gece olmuş gibi farz edin. Burada gün sahnesi çekeceğiz. O zaman camlardan ışıkçılar gün ışığı veriyor. Onun rengini taklit eden ışıklar veriyorlar. Biz burada sanki sabah 9'muş 10'muş gibi gece 2'de 3'te gözlerimizi böyle açık tutmaya çalışarak çalışıyoruz. Şimdi day for night hangisi, night for day hangisi? Ben bunu hep karıştırıyorum.
Senin söylediğin kapalı alanda bu zaten çok basit. Bunun için kullanmıyoruz aslında bu terimi.
Stüdyoda yani.
Day for Night'ı. Aslında bu westernlerde çıkan bir şey eski. Bir zamanlar Hollywood'da, 1917'de de öyle. Yolu aydınlatmışlar, her tarafta ışık var. İşte binlerce ışık kullanıyor falan. Western dönemlerinde böyle bir şey yoktu. Özellikle siyah beyaz dönemlerinde. O yüzden gece büyük, geniş sahneleri mecburen gündüz çekiyorlardı. Onu nasıl yapıyorlardı? Hem işte siyah beyaz biraz daha koyu çekiyordu. Aynı zamanda kırmızı bir filtre koyuyordu kameranın önüne. Sanki geceymiş gibi işte kontrastı yüksek gibi bir durum yaratıyordu. Ama orada da çok net görürsünüz mesela yerde gölgeler çıkar. Yani hangi gün gece?
Yanlış gölgeler.
Evet, ay ışığı da gölge yaratır. Fakat o kadar yüksek yapmaz yani. Ya bu halen günümüzde kullanılan bir teknik bu arada. Ama tabii günümüzde daha kolay artık çünkü bilgisayar tekniği var.
Yani gerçek çekimde böyle olmuyor. Ben şimdi yüzlerce bu şekilde çalıştım yani.
Yok, bu şey için konuşuyorum. Hayır hayır. Bunu konuştuğum farkındaysan dış mekan ve geniş çekimler için. Yani eğer ışık kaynağın yoksa, gece ışık yapamıyorsan ve çok geniş bir sahne yapıyorsan gündüz çekip geceye çevirme.
Tamam, evet.
İşte gün batımına yakın çekip veya daha kapalı bir havada çekip geceye çevirebiliyorsun. Ama senin dediğin içeride yaptığımız kısım zaten çok basit.
Day for night hangisi? Night for day hangisi?
Day for night normalde şey gündüz çekim yapıp geceymiş gibi taklit etmek.
Day for night gündüzü gece yapmak.
Evet.
Sıradaki terim kadraj. Kadrajı boşalt. Kadrajın içinde mi dışında mı? Biraz önce ben sana sordum mesela. Şurada bakınız.
Hop, kadraja girdin.
Heh, evet, bu lafı duyarsınız. Hop kadraja girdin. Bunu en çok bumcu duyar sette.
Evet, ne yazık ki.
Kadraj arkadaşlar gördüğünüz resmin, kompozisyonun sınırları. Kadraj budur. Filmde ne görüyorsanız, yani seyirci bunu görecek mi görmeyecek mi? Kadrajın içinde misin dışında mısın?
Şöyle yap. Yukarı kaldır parmakları. Aşağıya gel. Hop, orası senin sınırın, kadrajın sınırı. Sağa yap.
Bu komutları sette duyarsınız. Oyuncular için özellikle ve bumcu için. Burası senin sınırın.
Evet.
Buradan yukarı çıkarsan kadrajın dışında kalırsın.
Hı hı.
Bu oyuncu içindir. Bumcu da yani sesçi kadrajın dışında kalmaya çalışır. Buradan sınırlarım ne?
Biraz daha aç. Sadece sol kolunu aç. Şeyde sağın çıktı zaten. Şimdi biraz içeri, ikisini birden.
Sınırlarım bu mu?
Evet.
Tamam, kadrajın içindeyim. Bunu bu YouTube videosunu çekerken de ben de soruyorum Burak'a ki böyle böyle büyük jestler <laughs> yaptığımda ne kadarı görünüyor. Ya da ben işte böyle geriye yaslandığımda başka büyük jestler yaptığımda kadrajın dışında mı kalıyorum? Bunu anlamak için yönetmen, yardımcı yönetmen, görüntü yönetmeni kadrajı boşalt diye bağırdığını duyarsınız. Özellikle yardımcı yönetmenin çok agresif bir şekilde kadrajı boşalt, kayda gireceğiz diye bağırdığını duyarsınız. Bu ne demek? Kameranın önünde işi olmayan bir Allah'ın kulu kalmayacak. Alakası olmayan hiçbir nesne, hiçbir teknik malzeme kalmayacak demektir. Kadrajı boşalt bu. İnternette hep görüyorum, seyirciler hep bumu yakalıyor, mikrofonun girdiğini yakalıyor ve internette Ekşi Sözlük'te falan hep şey yazarlar. Şu filmde kadraja bum girmiş. Teknik kusur olarak kabul ederiz ama çok da önemli değil bence. 2 saatlik bir filmde bumun köşesi şu kadar girmiş, ona bakmıyorum yani. Ben hikayeye bakıyorum. Ama şöyle de bir şey var. Bir film boyunca 150 kez bum girerse eğer kadraja bu bir sorun.
Kadraja farklı bir şey girmesini istememizde de ilgi çekiyor. Yani dağıtıyor, bir de o filmin gerçekliğinden çıkartıyor. Bunda girdiğinde sen o yapay bir şey olarak algılıyorsun.
Aa, bu gerçek değilmiş, bu filmmiş, mikrofon gördüm. <laughs> Hadi ya, bilet almışsın, para vermişsin, girmişsin ve bunun gerçek olmadığının farkında mısın?
Hocam o an giriyoruz onu işte.
Film sektöründe en sık duyduğunuz şeylerden biri, özellikle sektör dışında da çok insan kullanır, devamlılık.
Saçların devamlılığı bozuldu.
Evet, <laughs> saçlarım devamlı bozuldu şu an. Devamlılık hatası diye geçer. Rejide devamlılık asistanı diye görevli bir reji asistanı vardır. Ve seyircilerin yine devamlılık hatası yakaladığında sıkça görürsünüz. En basitinden hemen hatırlamanız için örnek vereyim. Diyelim ki benim arkamda bir duvar saati var. Ben konuşurken saat 3 ama karşı açıya geçip Burak'ın planını gördüğünüzde sonra tekrar döndüğünüzde saat olmuş 3.30. Yarım saat ilerleyebilir mi saat? Hayır. Bunun için de devamlılık asistanı sürekli olarak plan arasında, tekrar arasında gidip o saati tekrar 3'e geriye alıyor. Bunun gibi. Ya da benim arkamda kütüphane var. Durup dururken ben konuşurken bir saniye sonra Şu orta rafı bomboş görürseniz <laughs> ya da bütün kitapları siyah sırtlı görürseniz bu bir devamlılık hatasıdır. Kostüm devamlılığı da tutan insanlar var. Aksesuar devamlılığı tutan insanlar da var. Her ekip kendi içinde aksesuar, kostüm, obje, oyun devamlılığını tutar.
Bu arada ışığın da devamlılığı var.
Evet bak şimdi devamlılık hatası yapıyorum.
Aynen, mesela Irmak'ın devamlılığı bozuldu.
Gözlüklü.
Ya en büyük problem devamlılıkta bence bu yeme içme konularında. Yani oyuncuların da başına çok büyük bela açan bir devamlılık problemi.
Sofra devamlılığı ya.
Burak'ın sofra devamlılığı ve oyuncunun eğer oyun sırasında ağzına işte bir an dolma atıyorsa hatırlarsın. Sonuçta onu her tekrarda atması gerekiyor. Bardağı görüyorsanız eğer yarısı doluysa onun hep yarısı dolu olmalı. Eğer oyuncular oyunun işte içine biraz gerçeklik katmak için oradan bir yudum alayım diyorsa sonuçta her tekrarda, her konuşmada, her genelde o yudumu almak zorunda.
Sonra kafayı buluyor rakıdan.
Evet, en büyük problem de bu oluyor. Yani çok sevdiğiniz bir yemek de olabilir bu. Çikolatalı pasta falan gibi işte Tom Cruise'un bununla ilgili anısı var. O 20 tekrardan sonra işin cıvkı çıkıyor tabii sonuçta yani. İnsan.
Şişiyorsun.
Tabii.
Her eksiği sanat asistanları tamamlıyor.
Evet.
Ortada bir yığın dolma varsa, benim tabağımda 3 dolma varsa, ben doğal oyun için ağzıma dolma atacaksam tabağımda sürekli 3 dolma olmak zorunda ve burada o yığın eksildikçe tamamlanmak zorunda. Çilingir sofrası, meyhane çekimlerinde filan. Söylüyorum vallahi YouTube'da böyle bir sınır yok. Rakı, şarap, bira filan olduğunda bazı oyunculara vişne suyu falan gibi şeyler koyuyoruz ama şimdi rakının rengini tutturmak çok kolay değil yani.
Hmm.
Böyle zorlukları da var devamlılık tutmanın.
Tabii. Bir de tatları daha kötü oluyor. Yani çayı viski olarak içtiğini düşünsene, iğrenç. Sulandırıyorsun ediyorsun falan o rengiyle oynamak için. Yani iğrenç bir şey abi.
Doğru.
Bir de bazı oyuncular sevmiyor onu. Yani real olsun, gerçek olsun diye.
Özellikle erkek oyuncular.
Tamam.
İşte oyuncular da oyun devamlılığını tutarlar. İlle böyle yeme içme de değil yani. Ha evet.
Bakış, kafa çevirme, elinin kaldırması, indirmesi, hangi parmakla işaret etti. Bazı oyuncular bunların hepsini aklında tutuyor ve devamlılık açısından en sevdiği oyuncular tabii onlar. Kendi devamlılığını tutan oyuncular.
Evet ya. Ay ben de eskiden devamlılık asistanı olarak çalışmıştım. Çok zor ve sıkıcı bir iş. Ve benim kadar dikkatsiz bir insan için özellikle.
Evet, seni yapmaman lazım net.
<laughs> Yaptım ama işte bir sıkıntı çıkmamıştı. Ama çok zor bir iş ve o dönemde <laughs> ama bak o dönemde dijital fotoğraf makinelerinin içine video kaydı yoktu mesela.
İşte böyle asistanlar yaptığında işte devamlılık problemleri çıkıyor.
Cep telefonlarında fotoğraf çekme özelliği falan yoktu.
Hı hı.
Biz hep elle not ediyorduk. Daha sonra devamlılık tutarken geldiğinde ben çok sevinmiştim böyle. Aa dijital makinemi sete götürürüm, hepsini çekerim. Ne var ki böyle devamlılık tutmaya falan diyordum ama o zaman bile patlandığı oluyor.
Evet.
Şimdi çok önemli bir şey varsa zaten playback oynatılıyor.
Ya şimdi o zaman da video sis vardı.
Playback'ten bakıyorsun.
Video sisten bakıyordun.
Ama zırt pırt bakamazsın işte.
Tabii tabii.
Cortlayabilir.
Vakit alıyor bir de.
<laughs> Cortlayacak bir durum olursa o zaman bakıyorsun. En çok duyacağınız laflardan biri de sıfırdan gel <laughs> oyuncuysanız.
Evet.
Eğer ilk defa sete gidecek genç bir oyuncuysanız, kamera önüne ilk defa geçiyorsanız o sette sıfırdan gel lafını çok duyacaksınız. Bu ne demek? Kadraj boş olsun ve sen boş kadraja Dışarıdan gir demek. Yani hiçbir parçan resmin içinde olmasın. Çık ve sıfırdan gel. Oyunla birlikte sıfırdan gir. Eğer uzun bir rolünüz varsa ve kısa boylu bir oyuncuysanız çok sık duyacağınız bir kelime daha var. Takoz. Takoz arkadaşlar küçük bir tahta kutu ve birçok işe yarıyor. Teknik malzeme için de kullanılıyor. Benim gibi kısa boylu bir kadın eğer Kıvanç Tatlıtuğ gibi çok uzun bir adamla karşılıklı oynayacaksa açı karşı açılarda boyunu yükseltmek amacıyla da kullanılıyor.
Eşyaların da altını yükseltmek için kullanıyoruz.
Ha, buna şey de derler, Apple Box.
Apple Box.
Evet.
En büyüğü hakikaten elma kasası kadar. Yani bayağı bir kasa kadar büyük. Küçükleri de boy boy. 5'ten 10'luk takoz, işte 5'lik takoz, 20'lik takoz.
Ha, beşlik onluk takoz öyle derler.
Boy boy gidiyor.
Bu MacBook şu anda benim boyuma göre kısa koyuyorsa bir tane beşlik takoz getir diyorlar. Hop şöyle oluyor mesela.
Tamam.
Bunun için de kullanılıyor. Sette en sık duyacağınız sözlerden biri de trafik yapmak. Trafiği kontrol et, trafiği düzenle. Bu bildiğimiz araç trafiği değil. Evet, prodüksiyon ekibi de bazen sokağın başını kesip trafiği kestiği oluyor. Ama benim bahsettiğim trafik resmin içindeki, kadrajın içindeki insan trafiğinden bahsediyoruz aslında.
Aslında figüranların trafiğinden bahsediyoruz. Yani oyuncular ön planda bir şey konuşurken, ana sahne oynanırken.
Arkadan geçen, önden geçen insanlar.
Evet, aynen.
Neden trafik yapıyoruz? Çünkü gerçek hayattaki gibi sanki kurmaca kurgu bir şey değil. Gerçekten doğallık kazansın ve 3 boyut derinlik katsın. 3. boyutu da resmin içine katmak amacıyla biz trafik kullanıyoruz. Mesela diyelim ki bir restorandayız, oturuyoruz, karşılıklı yemek yiyoruz. Restorana yeni gelen müşteriler, hesap ödeyip kalkan müşteriler ya da işte Taksim Meydanı'ndaysanız o kalabalığı yeniden canlandırmak amacıyla 80 tane figüran kullanıyorsunuz mesela. Bu konuya da gireceğim. Figüran da bir film setinde kullanılan terim. Fakat figüran terimi ötekileştirildi. Hazır konusu gelmişken söylüyorum. Yaklaşık 10 senedir falan figüran demek ayıp. Neden ayıp bilmiyorum. Setlerde artık figüran lafı böyle kaba bir şeymiş gibi. Teknik ekibin figüran dediğini pek duymazsınız. Kast ajansları sete figüran yollarlar. Bu figüran olan kişiler diyaloğu yoktur genelde. Trafik yapmak için kullanılır. İşte Taksim Meydanı'nda ana oyuncular dururken arkasından önünden geçer, simit satar, telefonla konuşur, bir şeyini yere düşürür, yerden alır. Bu kişiler trafik yaparlar, figürandırlar. Kalabalığı canlandırırlar ama kontrol edebildiğimiz bir şekilde, görev verebildiğimiz şekilde canlandırırlar. İşte reji asistanı der ki kayıt akarken omzuna vurur, hadi şimdi yürü önünden geç demiştir. Bütün figüranlar rolünü biliyordur ve trafik yapmak reji asistanı için zordur. En nefret ettiğim işlerden biriydi. En nefret ettiğim işlerden biri trafik yapmaktı.
Ama çok detaylı bir iş aslına bakarsan.
O yüzden zaten.
Yani kalabalık.
Ve trafikte sorun çıktığında sürekli yönetmenden fırça yersin.
Tabii bir de tekrar oluyor sonuçta.
O yüzden kalabalık trafikli sahnelerden ben nefret ederdim rejiyken. Çünkü ne yapsan olmaz yani şeyi.
Bir de öne çıkmak isteyen kişiler oluyor.
Evet, öne çıkmak isteyen, rol çalmak isteyen kişiler olur. Kameraya bakan çok olur falan. Ve sürekli Yönetmen seni fırçalar. Trafik yanlış, trafiğe bakın falan. Figüran konusuna da hemen toparlayayım. Yardımcı oyuncu diyorlar. Yani reji sette yardımcı oyuncular nerede? Yardımcı oyuncular gelsin dediğinde siz bilin ki sizden bahsediyor. Eğer siz figüran olarak gittiyseniz yardımcı oyuncu derken sizi kastediyor. Ama yardımcı oyuncunun karşılığı figüran değildir arkadaşlar.
Evet.
Yardımcı oyuncu normalde nitelikli, eğitimli oyuncuların oynadığı rollere denir. Bunun ödülü bile vardır. Yardımcı oyuncu, evet, yan karakter oynarlar işte.
Aslında yan karakterler. Yani yan karakterler yardımcı oyuncu diye geçer.
Yani yardımcı oyuncular yan karakterler, diyaloglu roller oynarlar ve bir oyunculuk, nitelikli bir oyunculuk geçmişi gerektirir. Bazı terimlere neden kötü anlamlar yüklendi hiç haberim yok. Böyle bir nezakete kimsenin ihtiyacı yok. Eğer sen sete gelen insanlara, figüranlara kaba davranmazsan, onları soğukta, yağmurda, kışta aç, ayakta saatlerce bekletip ondan sonra da agresif agresif konuşmazsan, figüranlara da yardımcı oyuncu demek gibi bir kılıf bulmaya çalışmazsın. Ya yaptığı iş ayıp bir iş değil ki.
Tabii canım.
Sen kimsin ki? Sen hangi üstün akılsın ki? Sen onun yaptığı işi sanki niteliksiz ayıp bir işmiş gibi başka bir kılıf buluyorsun. Figüranlık ayıp bir şey değil ki. Ya figüran birey mi diyelim şimdi? O kadar ihtiyacımız var ki bizim figüranlara. Niçin ayıpmış gibi, niteliksiz bir şeymiş gibi yardımcı oyuncu diyoruz? Bu kadar. Benim aklıma gelen başka bir terim yok. Senin var mı?
Yok.
Bunun dışında onlarca, yüzlerce terim var. Genel olarak, gündelik olarak kullandığımız. Sizin aklınıza gelenleri ya da duyup duyup acaba bu ne demek diye merak ettiğiniz terimleri, jargonları yorumlara yazabilirsiniz. Ben de oradan cevaplarım. Bütün sorularınızı, isteklerinizi yorumlara yazın. Bu video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz.